Hiçbir şey içmiyorum, gözümden geçmiyorsun. Bahsetsem yine senden gelmiyorsun. Şimdi nerede mutlusun? Beni de unutmuşsun. Kaybolan yıllarımı bulur musun?
Mustafa'cığım. Nasılsın, iyi misin? Sağ ol, ben de iyiyim. Sen ölmedin mi ya?
Merhaba pisi pisi. Çok tatlı. Ben de büyüyünce kedi olacağım.
Niye öyle diyorsunuz beyefendi? Alındım, gücendim.
Neredesin sen? Bana bak Gamze. Ben bir defa konuşurum. Söylediklerim beyninin içinde kalacak.
Ben seni arıyorum kaç gündür senin telefonun kapalı. Sen neredesin? Şırnak'ta. Benim morali sıfır, sıfır, sıfır. Niye? Beni özledin mi? He. Vallahi mi? Vallahi. Ben öpeceğim. İki ekmek aldım, eve gidiyorum. Biri büyük, biri küçük, iki ekmek aldım. Kalbim kırıldı, kalbim kırıldı. Pepe bana hiç inanmadı. Kalbim kırıldı, kalbim kırıldı. Pepe bana hiç inanmadı. Oysa istemeden kırmıştım gitti gitti. Oysa istemeden kırmıştım gitti gitti. Ama o sevmiyor artık beni. Ama o sevmiyor artık.